Herkese günaydın. Dördüncü günü bitirdik. Rotamız Van bugün. Tatvan'dayız şu an. Tatvan sahili, Van Gölü'nün etrafını bir görüntüleyelim istedik. Yakıtımızı alacağız. Güzel dinlendik bu arada. Akşam Tatvan sokaklarında da birazcık dolaştık. Hareketliydi sokaklar. Gölün kenarı muhteşem, yani şu alanlar. Hemen arka tarafta da tam bunun ters istikametinde de yine feribot var. Feribotla Van'a geçebiliyorsunuz. Günde tek sefer oluyor. Ya 8.30 ya 16 saatinde hareket ediyor. Tabii demir yolunu da karşıya geçiren bir feribot. Nemrut Krater Gölü birazdan uğrayacağız. Yakın buraya, Tatvan'a. Ama Nemrut Dağı'yla karıştırılıyor. O heykellerin olduğu yer değil. Tatvan'da bulunan nokta Nemrut Krater Gölü. Dolayısıyla bu turda hem Nemrut Krater Gölü'nü hem Nemrut Dağı'nı aynı anda görmüş olacağız. Rota Doğu Anadolu rotası gayet keyifli geçiyor.
Şimdi önce tabii Anadolu'dan geldik. Anadolu'dan Doğu Anadolu'ya girdik. Doğu Anadolu'nun da büyük bir kısmını geziyoruz. Yarından itibaren Güneydoğu Anadolu'ya doğru gidiyoruz. Şimdi artık Güneydoğu diyebiliriz. Keyifli geçiyor. Çok eğleniyoruz. Müthiş keyifli yollar görüyoruz. Her şey harika.
Evet, Başkent Enduro ekibi olarak Nemrut Krater Gölü'ndeyiz. Karıştırılmasın, Nemrut, Adıyaman'daki Nemrut Dağı'yla alakası yok. Tabii daha önce bizim yine ekipten sevgili Haluk Çakır ve Haluk Gümüşkaya da buralara geldiler. Mutlaka gitmemizi söylemişlerdi zaten. Biz de rotamızda buraya geleceğimizi zaten ayarlamıştık. Rotada bu yer mutlaka vardı görmek istediğimiz en önemli noktalardan bir tanesi de Nemrut Krater Gölü'ydü. Yolu biraz meşakkatli, Arnavut kaldırımları falan var ama güzel, fena değil, açık yani en azından herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bir saatlik karayolu yolculuğundan sonra ilçenin en meşhur noktasına ulaşıyorsunuz ve sizi krater gölleri. Bir de bu 600 yıllık burada bir siyah parlak taş varmış. O karşılıyor. O da görüntülerimizde, belki drone görüntülerinde olacaktır. 1440 yılına kadar aktif bir yanardağ olan Nemrut Dağı'nın içerisinde bu patlamalar sonucunda oluşmuş 5 adet krater gölü bulunmakta. Bu göllerden en büyüğü de işte tam burası Nemrut Krater Gölü. Türkiye sınırlarındaki en büyük krater gölü olma özelliğinin yanı sıra dünyada ikinci büyük krater gölü olma özelliğini de taşımakta. Nemrut Krater Gölü 10 kilometre karelik geniş alanı ile muhteşem bir doğa manzarası da oluşturuyor. Zaten iniş yaparken de genel görüntüler de vardı. Onları da zaten sizlerle paylaşacağız. Nemrut Krater Gölü'nün suyu soğuk ve tatlı olduğu da söyleniyor. Biz henüz girmedik, bunu deneyimlemedik ama söylentiler bu şekilde. Bir de sıcak su krater gölü varmış. Yaz aylarında da bu suyun sıcaklığı 70 dereceye kadar ulaşıyormuş ve şifalı olduğu da söyleniyor. Dolayısıyla bu alan kaplıca olarak kullanılıyormuş. Muhtemelen şu anki bulunduğumuz nokta değil, diğer tarafta gördüğümüz nokta. Biz ekip olarak tabii ki birçok yeri geziyoruz, birçok noktayı görüntülüyoruz. Sizlere de sunuyoruz. Hani amacımız burada da böyle bir yerler var. Belki yolunuz düşer, buraları görmek istersiniz. Hani bu ilçeye gelip atlamayın, buraları mutlaka görün diye sizler için de görüntülüyoruz.
İsmi neydi abi?
Niyazi.
Niyazi abi.
Evet.
Hep burada duruyorsun değil mi? Sen burayı işletiyorsun.
Yani yaz boyu buradayım, burayı işletiyorum.
Ha, buradaki çay ocağını asıl yerinde zaten değil mi?
Evet. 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 Evet.
Tatvan'da kışın da oradasınız. Orada görev yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ve burada kalıyorsun.
Buradayım. Evet, burada kalıyorum.
Yani akşamları uyurken herhalde diğer küçük göl tarafı.
Akşamlar işte burayı belli bir saatte kapatıyoruz. Saat 9-10 gibi. Ondan sonra küçük göle geçip orada kalıyoruz. Çadırımız orada.
Küçük göl dediğin yer o sıcak su gölü aslen değil mi?
Sıcak su. Evet. Evet.
Bu 70 derece oldu ki sen orada 70 değil daha önceden
70-80 dereceye yakın bir sıcak suyu vardı ama bir ara bir eskiden 15-20 sene önce vardı.
eskiden. Hı hı.
Ama onlar şimdi kayboldu hocam. Evet, sadece kendi kendine.
Ha, kendi kendine artık o da şu an ılık gibi bir şey mi? Yoksa aynı seviyede.
Gölde ılık. Göl ılık. Evet.
Aynı seviyede.
Burası soğuk göl.
Hı hı.
Evet.
Evet, biz çok beğendik tabii doğayı ve çevreyi.
Evet, hoş geldiniz.
Hani yabani hayvanların olduğu da söyleniyor. Burada
Yabani hayvan ayı var burada.
hı hı. Çok sayıda mı?
Gece saatlerinde çıkar bir 20-25 taneye yakın diyorlar ama belki daha fazla olabilir.
Hı hı. Evet.
Onlar dikkat etmek lazım.
Ha, ona da dikkat etmek lazım. Sen aslen Ahlatlısın zaten değil mi?
Ben Ahlatlıyım, evet.
Evet, süper.
Evet abi.
Kimlerdensin falan? Ahlat.
Biz Motki'liyiz hocam.
Ha, Mutkilisiniz. Evet.
Motkiliyiz, evet. Bitlis'e bağlı Motki.
Çok güzel. Çok ziyaretçi geliyor mu veya
Yani hafta sonları biraz yoğun olur, kalabalık olur.
yoğun mu?
Tabii tatillerde kampingler var.
Karavan, kamp, kamping, çadır.
Evet, karavanlar geliyor.
Genelde bu bölge mi kuruluyor?
Genelde o küçük gölün orada kamp kuruyorlar.
Ha, o etrafa kuruluyorlar.
O etrafta kuruyorlar abi.
Süper abi. Çayın da güzeldi.
Teşekkür ederim.
Harikaydı.
Afiyet olsun.
Buraya gelirseniz mutlaka burada çay için.
<laughs> Afiyet olsun hocam.
Çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için de.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Sağ olasın abi.
Rica ederim.
Evet, Krater Gölü'nde tabii bal satan Ferhat abimiz var.
Evet abi.
Abi nasılsın, iyi misin öncelikle?
Sağ ol, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sen de buralısın değil mi Ahlat?
Buralıyım.
Harikasın.
Bitlis Ahlat ilçesine bağlıyım. Ahlat Selim Bayır köyünde oturuyorum. 92'den beri arıcılık işiyle uğraşıyorum. Artı güvenlik korucusuydum, emekli oldum.
Öyle mi? Süper.
29 sene görev de yaptım orada.
Harikasın.
17 yaşında başladım. Ondan sonra emekli oldum. Arıcılık aynı devam ediyorum. Şu önümde sağ taraftaki gördüğünüz bizim karakovan balımız petekli olandır.
Hı hı.
Şu sol taraftaki gördüğümüzde arının kendi yaptığı doğal komple mumuyla balıyla komple doğal kendisi yaptık bir kara kovanımızdır.
Harika.
Bitlis Nemrut dağın eteklerinde yetiştirdiğimiz organik kara kovan balımız mevcuttur.
Ben şimdi iki baldan da sizin adınıza tattım arkadaşlar.
Evet abi.
Şimdi bunu beğendim ama bunu yiyince bu daha da efsane.
Evet, evet.
Çünkü bu erken sağım diyorsun değil mi?
Şu erken sağım olduğu için biraz daha mesela çiçekler erken barın olduğu için biraz daha yağsız gibi bir peynir düşünelim.
Nasıl oluyor?
Bir peynir yağlı yağsız düşünüyoruz ya, o anlamda Şimdi çiçekler mevsim mevsim, ay ay, yani gün gün taze açıyor ya.
Ha. Hı hı.
Şunu erken sağdığın için biraz tadı daha farklı. Şurada son sezon balımız son güze doğru var ya. Sağdığın için bunun tadı biraz daha farklı. Değişik çiçekli.
Onu zaten sonra çıkardın. Arabadaydı o da. Evet.
Evet, sonra da aynen öyle.
Asıl bal o. Tabii böyle kavanoz şekilleri de var.
Şu da bizim süzme balımız. Bu makinede kara kovan değil de normal petekli balı süzüp bunu süzüyoruz.
Ha, bunu süzüyorsunuz zaten. Hı hı.
Süzdükten sonra tekrar onu kavanoza yapıp öyle hizmete sunuyoruz.
Hı hı. Bu kavanoz
1 kilo.
1 kilo.
Evet, onlar 1 kilo.
Kilosu ne kadar abi? Bir de onları bas.
Kilosu 750 lira abi.
Şu an için 750 lira.
Şu an için 750 lira.
Peki sana bu baldan sipariş vermek isteyen numaranı söylersen tekrar 545.
545 963 78 52.
Evet.
Cep telefon numaramdır.
78 52. Evet.
İsteyene sipariş göndeririz. Kargo yaparız. Kargo ücreti karşı ödemelidir.
Tabii. Çok teşekkür ediyorum Ferhat abiciğim.
Sağ olun abi.
Geldiğimiz nokta Nemrut Krater Gölü. Yani Nemrut Dağı'nın patlaması sonucu, volkanik patlamalar sonucunda oluşan en büyük krater gölü.
Krater Gölü. Dünyanın ikinci büyük krater gölü.
Türkiye'de de birinci.
Türkiye'nin birinci.
Doğru. Ve burada 5 tane bu şekilde gölet olduğu söyleniyor. Biz 3 tanesini gördük. Hatta bir tanesi ikinci olan sıcak su, kaplıca.
Doğru.
Ve 70 derece diye ben bilgi aldım ama aşağıda, evet, aşağıda bazı bilgiler vardı.
70-90'a kadar çıkabiliyormuş. Öyle dediler.
Bu suyun sıcaklığı çok yüksek olduğunu söylüyorlar ama o da kaybolmuş.
Aynen.
Yani sıcak su da artık kendi özelliğini yitirmiş.
Yine sıcakmış ama o eski 80-90 dereceye çıkmıyormuş sıcaklık.
Daha düşük şeyler de vardır.
Evet.
Ve dolayısıyla buradan da size seslenmek istedik. Zaten şimdi birazdan Can drone'u kaldıracak.
Evet.
Hani Instagram'da yol boyunca aslında siz bazı kısa kısa bir dakikalık shortları izliyorsunuz ama bunların geneli biz Ankara'ya döndüğümüzde <laughs> onu hazırlamak biraz meşakkatli olacak ama peyderpey herhalde bir 8-10 bölüm gibi bir şey girmeyi planlıyoruz.
YouTube'da program şeklinde Cihat çok güzel programlar yapıyor. Aynen. Kesinlikle. İnşallah. Bakalım.
Buraları niye çekiyoruz? Manyak mısınız siz? Hani buraya geliyorsunuz. <laughs> Gezin kardeşim. Tamam, biz geziyoruz. Heyecanımızı sizinle de paylaşmak istiyoruz.
Sizinle paylaşmak istiyoruz.
Ki hani yolunuz buraya düşerse bilmediğiniz bir nokta vardır. Burayı illaki bilirsiniz ama bilmediğiniz bir nokta, aa buraya da gitseydik keşke deyip biz de görüp gidebilirsiniz.
Yani Van'ın yanından, Tatvan'ın yanından geçip de burayı görmemek olmaz.
Tabii tabii.
Mutlaka gelinmesi lazım. Mutlaka gelin diye biz zaten buraları çekiyoruz size.
Tabii tabii. Kümbetleri falan niye çektik mesela?
Aynen.
Hani gidip adam tamam bir tane belli Selçuklu mezarı ve kümbeti görebilir. Bayındır kümbeti vesaire.
Evet.
Ama diğerlerini atlayabilir. Biz hepsini mümkün mertebe atlamamaya çalışıyoruz. Vakit kaybediyoruz. Bazen gece sürüşlerimiz oluyor.
Zorlu yollardan geçiyoruz.
Doğru.
Acayip şeylerden geçtik. Şu 5 gün boyunca değerlendirdiğimiz zaman acayip hani bir yolculuk bin anı seri olarak geçiyoruz ya. Hakikaten biriktirdik yine, değil mi Can?
Yani bombamız birinci günde aslında. Ondan sonra daha stabil oldu.
O efsaneydi.
Yağmuru gördük, doluyu gördük, çamuru gördük, çamura girdik.
Bir kar...
Yani yok yok, her şey var.
Evet.
<chuckles>
Sınıra kadar gittik zaten.
Sınıra gittik.
Tabii.
Sınır kenarından geçtik. Tendura'ya çıktık.
Tabii tabii.
2644 metreye kadar çıktık.
Tabii tabii tabii.
Şimdi artık yavaş yavaş ineceğiz. Burası sanırım çıktığımız en yüksek nokta olacak artık.
Tabii. Sıcaklara doğru ineceğiz artık aşağılara.
Evet, Mardin'e doğru.
Zaten ben inceltmeye başladım. Sen de <laughs> kıyafeti soyunmaya başladın.
Yavaş yavaş inceleyeceğiz. Bugün zaten hava çok güzel.
Evet, şu an serinlik de çöktü.
Sabahtan da zaten Tatvan da mükemmeldi. Kalktık, böyle bir hava olamaz dedik. Çok güzeldi hava.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş o pus dağılıyordur muhtemelen. Rüzgar çıktı çünkü.
Muhtemelen.
Şimdi inerken de çok güzel görüntüler paylaşacağız size.
Evet. O zaman eğer bundan sonraki bölüm yine sizi heyecanlandırıyorsa onu da izleyin. Sırasıyla gelecek. Bu ara bölümde de bunları paylaşalım istedik. Ve hiç söylemediğimiz bir şey. Bizi bu kadar meşakkat ve uğraşla yaptığımız bu kurguları hani beğenin, beğen tuşuna basın. Kanala abone değilseniz de abone olun. Çanı açın falan. Instagram'a gidin. Orada da abone olun.
Lütfen, lütfen. Hepsini bekliyoruz sizi.
Bizi de böyle bir yükseltin tabii.
Destekleyin bizi ki daha güzel videolar, daha güzel programlar gelsin. Ki zaten yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Tabii. Maksimum seviyede en iyisini yapıyoruz, emin olun.
Evet, evet.
Yoksa hani tabii tabii yani kısıtlı imkanlarımızla, kendi imkanlarımızla, sponsorumuz falan da yok bu arada.
İmkanlarla tabii. İmkanlarla.
Hani burada arada sırada şakayla karışık Total'e sesleniyoruz.
<chuckles>
Yok başka seslendiğimiz olmadı şimdiye kadar ama bize böyle sponsorluk, işbirliği vesaire olsa biz kim bilir neler yaparız ki.
Kesinlikle.
Değil mi?
İnşallah. <chuckles>
Akıllara zarar. O zaman bay bay diyelim, drone'umuzu kaldıralım.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Bugün Van Kalesi'ndeyiz. Urartulardan kalma, sonra Osmanlıların kullandığı Van Kalesi. Şehre 5 kilometre uzaklıkta Van Kalesi ve havaalanı yolunda bulunuyor. Ve Doğu Batı'yı birbirine bağlayan bu kayalıklar üzerine kurulmuş bir kale. Kayalık 20-120 metre arasında değişen genişliklerde 1800 metre uzunluğunda ve tam 100 metre yüksekliğinde doğal bir kütleye sahip. Tuşba adıyla uzun süre Urartu Devleti'nin başkentliğini yapan kale, Urartu Kralı 1. Sarduri tarafından M.Ö. 840-825 tarihleri arasında kurulmuş arkadaşlar. Kalede Urartulardan sonra Osmanlı'ya kadar Pers yazıtı dışında herhangi bir kalıntı gelmemiştir. Doğu tarafındaki sur ve kuleler kuzeybatıya bakan kale giriş kapısı, tahkimat ve diğer beden duvarları, yukarı kale, Süleyman Han Camii ve minaresi ile askeri amaçla kerpiç ve taştan çeşitli yapılar Osmanlı döneminden kalma olduğu biliniyor. Osmanlı döneminde kale tamamen askeri amaçlı kullanılmış. Çünkü burada askeriye konuşlandırılmış Osmanlı askerleri. Buradan hakim bir tepede olduğu için tamamen bu kaleyi askeri üs olarak kullanmışlar. Asıl şehir ise kalenin güney kısmına kurulmuş. Kuzeyden gelen doğrultuları da bu kale sayesinde güvenliği sağlamışlar. Burası da surlarla çevrilmiş. Tabii dış tarafı, kuzey tarafı da tamamen surlarla çevrili ve 1915'ten sonraki tahrip olmuş haliyle de günümüze kadar ulaşmış.
Ben buraya 1989 yılında gelmiştim.
Evet.
O zamandan bu zamana hiçbir şey değişmemiş. Her şey aynı. Sadece şu yol yapılmış.
Ha, bu yürüme yolu.
Yürüme yolu yapılmış. Aynen öyle. Bu kale inanılmaz heybetli bir kale. Tam Van'ın ortasındaki kayalıkların üzerine kurulmuş ve milattan önce yapılmış olan bir kale.
Evet. Evet.
Günümüze kadar kalması da bu şekilde kalması çok değerli. Şurada görüyorsunuz değil mi? Kerpiç yapıları. Bu kerpiç yapılar milattan önceye dayanıyor.
Evet.
Milattan önce yapılmış. Konum olarak da tam Van Kalesi'nin, Van Gölü'nün tam hakim tepesinde ve manzarası da mükemmel.
Tam bütün her yere hakim bir konumda. Ben çok beğendim zaten. Genelde hep bunu söylüyorum ama gerçekten gittiğimiz yerler çok güzel ve beğenmeme ihtimalimiz yok yani.
Tabii tabii. <laughs> Zaten şöyle, hani önceden rotayı oluştururken çalışıyoruz ya, şuralara uğrayalım, belli uğrak noktalarını mutlaka yazıyoruz. Bunlar genelde beğendiğimiz noktalar ve araştırdığımız noktalar. Ama bilmediğimiz noktaları da yakalayabiliyoruz. Zaman zaman motosikletler veya ürünlerle ilgili tanıtımlar yapıyoruz elbette ki. Ama hani bunun haricinde ağırlıklı da başta Can olmak üzere ağırlıklı tur, gezi ve tarihi noktaları sizler için görüntülüyoruz. Hani yeme içmeye de fazla girmiyoruz. Çünkü herkesin damak zevki ayrıdır. Biz onları da durak yerlerinde iyi olan noktaları mutlaka sizlere duyuruyoruz ama genelde böyle tarihi dokular, tarihi noktalar, bunları elimizden geldiği ve dilimizin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Umarım beğeniyorsunuzdur. Umarım hoşunuza gidiyordur. Lütfen yorumları da yazarak bizi mutlu edin. Like atın, beğeni atın, abone olun sürekli ve bu kadar.
Tam arkanda da Süphan'ın inanılmaz heybetli bir görüntüsü var.
Aa, evet.
Süphan zaten müthiş bir dağ.
O zaman ben çekileyim, Süphan konuşsun.
Harika. Tam Van Ovası'na karşı şöyle.
Evet.
Zaten denizi de görüyorsunuz. Burası Van Denizi diye olarak adlandırılıyor buraları tarafından. Devam ediyoruz yukarıya doğru. Şimdi kaleye çıkacağız. Merhaba çocuklar, buralı mısınız? İyi misiniz? Nerelisiniz? Nerelisiniz?
Ben Eskişehir.
Eskişehir.
Vanlı.
Vanlısın sen. Ha, ne güzel.
O akraba ziyareti o zaman.
Memnun musun buradan? Van'ı seviyor musun? Harika.
Ne kadar çok seviyorsun Van'ı? Burada yaşamaktan mutlu musun? Harika. İsmin ne?
Muhammed Ali.
Muhammed Ali. Kaça gidiyorsun?
4'e.
4. sınıf. Sen?
Ben Atakan.
Kaçıncı sınıftasın?
8.
8. İkiniz de başarılı öğrenciye benziyorsunuz. Gözleriniz ışıl ışıl. Güneşin yansımasından dolayı değil, değil mi? Cevheriniz iyi. Harikasınız. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Harika. Evet, bizim de takipçilerimiz maalesef 0-12 yaş.
<laughs>
Çocuklara özel <laughs> yayın yapıyoruz.
Çocuklar seviyorlar bizi.
Evet.
Biz de çocukları çok seviyoruz.
Yetişkinler bizi sevmiyor <laughs> falan. Gıcık oluyorlar.
<laughs>
Ne çok geziyorsunuz falan diye.
Ama tabii bizim olayımız gezmek dışında sizlerle de paylaşmak.
Evet.
Adamlar milattan önce kerpiç yapıyorlar, hala ayakta. Biz hayvan gibi binalar yapıyoruz.
Evet.
Bir depremde iniyor aşağıya. Ve Van deprem bölgesi 5-10 yılda bir 7 işte ne bileyim 6-5 deprem oluyor.
Evet. Ve içinde bunun şeyi yok. Nedir? Demir yok. Kerpiç. Ama tuğla dizilimini öyle bir ayarlamış ki belki ağaçlar olabilir içinde. Hani onlarla dediğim gibi ayakta durmuş. Ne diyeceğiz? Diyecek hiçbir şey yok. Su var mı? Diyecek şey bu. Süleyman Han Camii.